ASMR. Dermişim. Dermişim. Özür dilerim arkadaşlar. Armut diyorum %100 orijinal. Tadından yenmez. Güzelleme geldi. Evet arkadaşlar, böyle şeyler geldi. Yeni yer geldi. Bir de şurası kapalı. Her yerde kapalı zaten, açılacak. Gideyim mi? İnceleyeyim bize. Video çektim, baktım. <coughs> Gücü ses geliyor. Dedim anne. Ne oluyor, video çekiyorum. Gibi. Öyle oldu yani, ben orası vurdum. Annem direkt girdi filan. O da. Hep tık tıklattı da girdi ama. Tık tıklattı. Ben de çıkaramadım işte videoda olduğum için. Videodan be yapalım. Buradan gidiyorlar. Gidiyorlar. Dolapları var böyle. Mayoları, güneş kremleri olmazsa olmaz. <coughs> Tadından yenmez ya, çok güzel. Karakterimin adı bu arada Ayla. Benim adım Ayla. Bir dakika. Ne diyorsun unuttum. Sena. Ben Ayla. Sena. Yok. Ben seni sileceğim ya. O karakteri sileceğiz hazırım. Eskiden 20 tane falan bayağı bir karakter yapabiliyorduk. Arkadaşlarım çünkü yapacağım ya. Bebek şnorkelle yani çocuk için var. Burada yıkanma yani değiştirme şeyi var. Burada havuzdan çıktığımızda şey var. Peki biz neden kar yağıyor da biz burada dondurmalar yiyoruz sonracıma. <coughs> Pardon. Ama ben buraya gittiğimde 5 dakikada hasta olurum Allah. Yani nasıl diyeyim? Neydi? Bu havada da yani kar yağıyor. Neyse burada böyle şeyler var, anladınız mı böyle? Her yerini soymuş çıkarmış soymuş her yerini çıkarmış atmış yani. Zaten bebek havuzu ne ki yani, çocuk havuzu ne ki? Hayvan gibi yedim ya.
Dün suya koysak diye bir an böyle kar mı olacak ya? Şöyle bakın burada, kusura bakmayın arkadaşlar, konuşalım. Müzik olmasın değil mi? Konuşalım. Arkadaşlar burada bir tane şeyimiz var. Burada böyle sağlık şeyler var. Dondurmamız var. Hızlı anlatmam gerek. Burada böyle şeylerimiz var. Yemeklerimiz var. Oturma köşeleri. Burada büyük havuz var ve bu kadar. Şimdi şöyle şeyler bak var. Bu arada kutular geldi. Bunlar herhalde görevle yapılır diyorum. <clears throat> Ama neyle yapılır bilmiyorum ve şunlar kapalı biliyorsunuz söyleyeyim. Burada böyle bir şey yani burayı bastığımızda burada görev yap. Görev yap. Veya ne diyor anlamıyorum. 14 tane şey yapacaksın. 14 tane şey yapacaksın. Yani 14 tane şey yapacaksın kardeşim ya. Diyor mesela. Hani ben yapmasam ne olur? Yapmayacağım zaten. Yaparım belki de. Anlamadım bir şey, bakarım. Bir şey sanki bedavadan veriyordu ama ne veriyor işte bedavadan anlamadım ki. <coughs> O ne bedava veriyordun? Şurada gördüm ama. Bedava nerede söyle, kötü olacağım bak. <coughs> Kötü olacağım bak yine. Hı. 2026. 2026'ya geçtik biliyorsunuz. <coughs> Şubat'a geçiyor yani ya Ramazan bayramı filan, bayramı filan. Ocak, Şubat. Şubat'tan ne sonra Mayıs mı? Ben Mayıs'ta ama. Ocak, Şubat, Mart geliyor. Ne Mayıs'ı? Ocak, Şubat, Mart, Nisan. 23 Nisan. <laughs> Çok güzel. Kıyafet bile var. Kıyafet. Happy birthday to you. Mandalina şu you. 27.
Deminden beyler beni ben yorulmadım da Beroş yoruldu. Demek ki böyle yürümeye alışkın değil. Arabaya
Pardon. Tipe bak, ballak gibi.
İlk parka kadar yürüyeceğiz. Biz parkın arkası kayı zaten.
6. O ses Türkiye yazarım vallahi ben hep.
Ben duydum da.
Dilara'ya çıkalım uzandık
Lan bunlar niye hareket ediyor? Niye hareket ediyorsunuz?
Türk kahvesi 200-220 lira.
Bunlar bana öyle.
İstiyorsan oradan bir kahve içeyim o zaman ben sana vereyim. Yani bana bir şey değil bana dersin.
Sena gel hadi kızım. Merhaba arkadaşlar. Saçım böyle. <laughs> Sena ile beraber. Sena ayağa kalk. <coughs>
Şimdi 10 kişi olsa da yapsam
Ters oldu ama. <coughs> Ya sadece böyle senin bildiğin o kadar yani. O kadar mı yılbaşı kutluyoruz? Çünkü biz yılbaşı kutlamıyoruz, Türk'üz. Durun bir dakika ya. Bir Tövbe annesi. Burada ne var? Aa. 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 Aa.
Mesela Siyah'la 15
Aa. Aa.
tadı güzel.
Aa. Bakın çok güzelmiş. Alayım ama şu net alırım, bunu alırım. Bunu alırım, bunu alırım, bunu almam belki ama şunları alırım. Evet arkadaşlar, şuraya gidelim de öyle kapanış yapalım bari. Ya valla bir dondurma yiyelim öyle değil mi? Dondurma yiyelim. Dondurma yesek ne iyi yaparız ya. <clears throat> Ayla da sever. <coughs> Sena da dondurmayı çok sever. Öyle ikisi aşırı sever. Herkese merhabalar. Herkese merhabalar dedim ya. Abi, kusura bakmayın. <clears throat> Hangisini istiyorsun kızım? Anne ben şey istiyorum. Ne istiyorsun? Anne beni dinle. Merhaba küçük hanım. Ben küçük hanım değilim. Sensin küçük hanım. Ay. Bunu aldım anne. Beyninizi kullanın artık. Kızım öyle konuşma. Şu an öyle mi konuşacağım ya? Kızım. Efendim.
Kartını çıkartıp da kullanabilirsin.
Sen buralara boyun nasıl yetişiyor? Sen boş ver işte, bana Zeynep yardım ediyor.
10 ya.
<coughs> Bak her şeyden daha güzel bunlar. Bir bunlara bak, bir bunlara. Nimete bölemiz ama renk olarak <coughs> kendimiz yapabiliyoruz. <coughs> Yapalım? Hayır. Ben bu pembeden istiyorum. Bir tane alıyorsun. O zaman ben rengarenk istiyorum. Rengarenk mi istiyorsun? Tamam. Kendiniz yapabilirsiniz. Hadi kendimiz yapalım. Hangisini istiyorsun kızım? Burandan. Bundan. Al bakalım, beraber yeriz. Ben de kaç top alayım? 3 top alayım ben de. Ay şu maviden. Kaç top alsam ki ben de? Bubble tea. Bubble tea değildir ama.
Anne kaç tane aldım? Vallahi çok seviyorum. Ne yapayım kızım? Espresso. Espresso demiyor değil mi? Merhabalar. Aa, ben bebek. Ben bebek ne ya? Anne bu konuştu. Anne kar yağıyor, biz ne dondurma yiyoruz? İşte biz de öyle manyaklar. <coughs> Güzel bir yere gidip de bari şey yapalım artık. 10 dakika oldu. Tamam, 10 dakika olduğuna göre şey yaparız o zaman. Nerede yapacağız? Seçelim. Buradan ayrı bir geçiş yaptık sanki. O kadar çok değişik. Bomba ama çok da sıcak, <clears throat> sıcak diyorum. Işıksız, lambasız. Aydınlık değil bu ev. Bomboş. Oyun vermiş ki. Ben şey koymuyorum. Uğraştırıyor. İstediğiniz gibi yapalım. Burada şey yapmıştım. Bizim saçımız öyle. Saçım nasıl derseniz böyle yaptım. Buradan aldım. Arkadaşlar ben şapkalı daha tatlı durduğum için. <coughs> Herkese görüşürüz arkadaşlar.